O, Türk milletinin yegane kurtarıcısı oldu. Balkan dağlarından Libya'ya, Suriye'den Çanakkale'ye, Doğu cephesinden Batı cephesine ömrü savaş meydanlarında vatan müdafasıyla geçti. Ancak yedi düvele karşı verilen savaş onu kendi vatanında cehalete karşı verdiği savaş kadar yıpratmadı. Üzerinde konuşacak olduğumuz iki fotoğraf arasında yalnızca yedi yıl vardı. yedi yılda ömrünün belki de yetmiş yıllık yorgunluğunu kucaklamıştı. Ömrünü verdiği milletine hediye ettiği cumhuriyetin sağlam temeller üzerine inşa edilmesi için o hayatını adamıştı. Tarihler bin dokuz yüz otuzu gösterdiğinde genç Türkiye Cumhuriyeti imkansıza yakın bir performans göstermiş, dev atılımlar yapmış ve sanayiden bürokrasiye, turizmden sanata birçok alanda herkesi şaşırtan sonuçlar elde etmişti. Ancak bin dokuz yüz yirmi dokuzda Amerika'da başlayan büyük buhran Türk ekonomisi üzerinde de etkilerini iyiden iyiye hissettirmeye başlamıştı. Aynı zamanda Türkiye'ye karşı daima hasmane tutum izleyen bir takım odakların Cumhuriyete karşı düşmanlığı bitmiyor, geçmişte yabancı ülkelerden aldıkları sözlere istinaden isyan hareketlerine devam etmeyi umuyorlardı. bin dokuz yüz otuz yılı Türkiye için kuruluş sancılarının, küresel ekonomik krizin ve Türkiye düşmanlarının artçı sarsıntılarının yaşandığı ancak hepsine karşı Atatürk'ün büyük bir mücadele verdiği yıl olarak karşımıza çıkmaktadır. Öyle ki bu dönemde bulunan derin ekonomik sıkıntı Atatürk tarafından Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreteri Hasan Rıza Soyak'a şu cümlelerle aktarılmıştı. Bunalıyorum çocuk, görüyorsun. Her gittiğimiz yerde şikayet ve dert dinliyoruz. Her taraf derin bir yokluk, maddi ve manevi perişanlık içinde. İşte bu sıkıntılı günlerde Atatürk büyük mücadelesine devam etmekteydi. bin dokuz yüz otuzun Nisan ayında kimi bağnaz düşüncelere rağmen Atatürk, Türk kadınına belediye seçimlerinde seçme ve seçilme hakkı verdi. Demokrasiye ivme kazandırma ve çok partili hayata geçişi hızlandırmak adına ise dev bir adım atılmaktaydı. Yalova'daki konağına çağırdığı iki manevi oğlu olan İsmet İnönü ve Ali Fethi Okyar'a fikrini iletiyordu. Serbest Cumhuriyet Halk Fırkası kurulacak ve Türkiye'de artık çok seslilik oluşacaktı. Atatürk bu fikrini İnönü ve Okyar'a iletirken şunları da ekliyor. Ben şimdi bir babayım, siz de benim evlatlarımsınız. İkiniz arasında benim nazarımda hiçbir fark yok. Benim istediğim sadece memleket işlerinin Büyük Millet Meclisi'nde açıkça münakaşa edilmesidir. Türkiye için dev bir adım olan bu hadise ise ne yazık ki kısa sürdü. Fethi Bey'in İzmir gezisi adeta Cumhuriyet düşmanları için bir toplanma merkezine dönüşmüştü. Hem Fethi Bey'in alelacele iktidara gelme arzusu hem de partisinin Cumhuriyet düşmanları için sığınma kapısı haline gelmesi sebebiyle Atatürk bu partiyi kapatmak zorunda kaldı. Tüm bunlar yaşanırken doğuda ise Kırmancı Türklerinin Ağrı'da bölücü isyanı başladı.
Bölgedeki Türk asker, polis, doktor ve diğer devlet görevlileri katledildi ve Ağrı'da sözde bir devlet dahi ilan edilmişti. Artık doğudaki isyanlarla uğraşmak istemeyen Atatürk, Ağrı'ya üçüncü ve son bir harekat düzenlenmesi emrini verdi. Yaklaşık bir ay süren isyan çerçevesinde Türk ordusu sözde devleti yok etmiş ve isyanı bastırmıştır. Bu hadiseden ise yalnızca birkaç ay sonra Türkiye çok acı bir olay ile baş başa kaldı. Cumhuriyet düşmanları şeriat istiyoruz bahanesiyle toplanmış ve yüzlerce kişi o gün genç bir öğretmen subaya kıymışlardı. Şeriatçılar olay yerine gelen yedek subay Mustafa Fehmi Kubilay'ın başını keserek şehit ettiler. Menemen'de yaşanan bu hadise Türkiye'yi ve özellikle Atatürk'ü derin bir hüzne ve öfkeye boğdu. Kubilay'ın kesilen başı aslında Türkiye'deki cehaletin, bağnazlığın ve kat edilmesi gereken binlerce kilometrelik yolu gözler önüne seriyordu. Atatürk bu hadiseye öyle üzüldü ve öfkelendi ki yedi Ocak bin dokuz yüz otuz bir'de bu hadise özelinde Çankaya'da yapılan toplantıda Atatürk, olayın siyasi boyutunun araştırılmasını, Nakşibendi tarikatının yok edilmesini, verilen idam hükümlerinin derhal infaz edilmesini, olayı alkışlayan ve olaya seyirci kalan Menemen halkının göç ettirilmesini ve Menemen'in lanetli şehir ilan edilmesini istiyordu. İsmet Paşa'nın telkinleri sonucu ise Atatürk bu yaptırımlardan vazgeçti. bin dokuz yüz otuzların ortalarına geldiğimizde ise Avrupa'da Birinci Dünya Savaşı'nı yenik ve yeterince kazanamamış ülkelerinde bir hareketlenme başlamıştı. Doğuda sınır komşumuz Sovyetlerin içten içe tehditleri, İtalya'nın Ege ve Akdeniz kıyılarındaki işgal hayalleri ve Almanya'da iktidara gelen Naziler Türkiye'nin güvenliğini tehdit eder hale gelmişti. İçeride bunca sıkıntı ile adeta göğüs göğüse çarpışan Ulu Önder Atatürk dışarıdan gelecek türlü felaketler içinde derin bir sıkıntıya düşmüştü. Bu tarihlerde ise Atatürk önderliğinde batıdaki komşularımızda Balkan Atlantı, doğudaki komşularımızda ise Sadabat Paktı oluşturularak dış güvenlik bir nebze de olsa koruma altına alınmış oldu. Tüm iç ve dış sıkıntılara rağmen, tüm bağnazlara, cehalete, baskıya rağmen Atatürk inandığı yoldan asla geri adım atmıyordu. bin dokuz yüz otuz dört yılına gelindiğinde Türkiye Cumhuriyeti dünyadaki birçok devlette olmayan bir hakkı Türk kadınına veriyordu. Bu tarihten itibaren Türk kadını milletvekili seçip seçilebilecekti. Atatürk tüm bu sıkıntıların içerisinde aklından asla çıkarmadığı bir şey için de büyük bir mücadele veriyordu. Kendi tabiriyle Türk'ün binlerce yıllık vatanı Hatay. Hatay konusunda taviz vermeksizin yürüttüğü derin siyasi mücadele bir türlü sonuçlanmıyor ve daha da kötüye gidebilecek bir rota çiziyordu. bin dokuz yüz otuz altıda Suriye'ye bağımsızlık verilmesi üzerine Hatay konusundaki sorunlar daha da büyüdü. Fransa Suriye'den çekilirken Hatay'ın tüm haklarını Suriye'ye devretmişti. Atatürk bu duruma çok sinirlenerek derhal Fransa'ya bir nota verilmesini ve bu durumu kabul etmeyeceklerini bildirdi. bir Kasım bin dokuz yüz otuz altı tarihli meclis konuşmasında Atatürk bu duruma dikkat çekerek şunları söylüyor.
Bu sırada milletimizi gece gündüz meşgul eden başlıca büyük bir mesele, hakiki sahibi öz Türk olan İskenderun, Antakya ve çevresinin mukadderatıdır. Bunun üzerine ciddiyet ve kesinlikle durmaya mecburuz. Birçok kez Hatay'a asker gönderilmesi de gündeme gelmiş ve Atatürk vefatına dek Hatay meselesinin peşini asla bırakmamıştır. Ve ne yazık ki yaşarken Hatay'ın vatan topraklarına katıldığını görememiştir. Bahse konu olan yedi yıllık dönem Atatürk'ün hayatının en zor savaşını göğüs göğüse verdiği ve cehaleti bir daha toparlanamayacak şekilde yıldırdığı dönemdir. Bu dönem bugün üzerinde özgürce nefes alabildiğimiz modern Türkiye Cumhuriyeti'ne şekil veren, onu ayakta tutan gelişmelere sahne olmuştur. Hem siyasi hem sosyal hayatında derin bir yalnızlık içerisinde verdiği bu büyük mücadele ise Atatürk'ü hiçbir insanın kaldıramayacağı kadar çok yıpratmıştır. Atatürk, Cumhuriyet'in ilanından vefatına kadar geçen sürede tam üç kez çok çalışmaya bağlı olarak kalp krizi geçirmiştir. O hayatının her zerresini milletine adamış ve son yıllarını da bu tempo içerisinde baskı ve stres ile birleşerek fotoğrafta gördüğümüz yıpranmış haline ulaşmıştır. Onun Türk milleti için verdiği sonsuz emek milletinin kalbinde daima yer alacaktır.